Yeni bir haftadan hepinize merhaba. Vayişlah Peraşası'nın en gizemli kısımlarından bir tanesi yabancı bir adamla Yakov arasında meydana gelen mücadeledir. Rabiler bu yabancının aslında Esav'ın koruyucu meleği olduğunu öğretirler. Bu melek, Yetser Ara dediğimiz olumsuz isteklerin başındaki isim olmasına rağmen Yakov'un mücadeleyi kazandığındaki kutsama isteğini geri çevirmez ve kendisine İsrail adının verileceğini söyler. Yakov bu mücadelede zarar görmüştür ancak mücadeleden galip çıkmayı da başarmıştır. Yakov ile melek arasındaki mücadele Tora tarafından Vayeavek sözcüğüyle verilir. Bu sözcüğe dikkat etmek gerekir çünkü bu sözcük kökeni toz olan avak sözcüğünden türemektedir. Raşi basit bir açıklamayla iki kişinin güreşmesi sırasında tozların havaya saçıldığını ve bu yüzden bu ifadenin kullandığını anlatır. Gemara Masehet Hulin 91a'ya göre ise bu mücadelede savrulan tozların göklere kadar yükseldiği belirtilmektedir. Haklı bir deyişle iyi ile kötü arasındaki mücadele aslında toza karşı verilmiş bir savaş görünümündedir. Gemara Masehet Baba Batra 165a'ya göre neredeyse tüm insanların avok laşon ara, laşon ara tozu nedeniyle suçlu oldukları ifade edilmektedir. Kendini Yahudi yaşam tarzına adapte etmiş ve bu konuda eğitim almış kişiler laşon ara yapmaktan itinayla kaçınmaya çalışırlar ancak hemen hemen herkes laşon aranın bir çeşidi olarak nitelendirebileceğimiz laşon ara barındıran imalardan dolayı suçludur. Başkasının neden daha iyi olmadığı konusundaki imalar doğrudan laşon ara gibi değil nitelendirilmese bile içinde bu günahın bazı ögelerini muhafaza etmektedir. İşte bu ögeler avak, toz dediğimiz laşon ara parçacıklarını içerir. Bu parçacıklar güzel Tora sözleri yerine koymayı tercih ettiğimiz laflar olarak karşımızdadır. Yetzer Ara'nın çalışma prensipleri oldukça ilginçtir. Yetzer Ara bize Şabat gününü ihlal etmemiz veya kaşer kurallarına uymamamızı doğrudan telkin etmez. Bizi bir insana gidip de sen berbat bir insansın ve senden nefret ediyorum dememiz konusunda da kışkırtıcı davranmaz. Her Yahudinin kalbinde bir takım Tora değerlerine bağlılık, iyi bir ahlak için temel değerlere yakınlık vardır. Onun yerine ortalığı toz duman edecek şeyleri söylememizi sağlar. Birini incitebilecek biraz duyarsız bir yorum yapmamıza, incelikli bir şekilde saldırgan bir şey söylememize, alaka dediğimiz kurallara göre tam olarak uygun olmayan bir şey yapmamıza neden olur.
Mücadele etmemiz gereken durumda tam olarak budur. Mişle Siftet Sadik Yedi Undratson, dürüst bir kişinin dudakları nasıl iyilik kazanacağını bilir demektedir. Raşi aynı pasuğa getirdiği bir açıklamada sadik bir kişinin duasıyla Tanrı'nın beğenisini nasıl kazanacağını, aynı zamanda sözleriyle insanları nasıl iyi hissettireceğini bildiğini açıklar. Doğru şeyi nasıl söyleyeceğinizi, hassas bir şekilde nasıl konuşacağımızı, etrafımızdaki insanlarla onları rahat ettirecek şekilde nasıl konuşacağımızı bilmek tabii ki kolay değildir. Bunu her zaman yapabilen kişi sadik olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Bunu yapamayanların raşa yani kötü olduğu anlamına tabii ki gelmez. Ancak bu söz geri kalanların insan ilişkilerinde toz çıkardığı anlamına gelir. Rabbi Paysah Kron her sabah Tora öğrenmek amacıyla bir araya gelen gruptaki birinin hikayesini anlatır. Adamın görevi bütün katılımcılara kahve dağıtmaktır. Görevine sadık biri olarak her katılımcının kahvesini nasıl sevdiğini öğrenmiş ve bu şekilde hizmet etmeye çalışmıştır. Adamın kahve sunarken ilginç bir davranışı göze çarpmaktadır. Kahveler her zaman yarım fincan şeklinde sunulur. Yeniden istediklerinde kahve getirmekten gocunmayan adam nedense kahveleri hep yarım fincan olarak getirir. Günün birinde rahatsız kalkan adamın bu hizmeti sunması için oğlu gönderilir. Oğluna kimin nasıl kahve istediğini net ve açık bir şekilde bir liste vererek hazırlar. Oğlu da bu listeyi alarak kahve servisini yapmak üzere Tora dersinin verildiği sinagoga gider. Oğul kahve hazırlarken birden babası ortaya çıkar. Oğlu bu duruma şaşırır. Rahatsız olan babasının neden oraya geldiğini anlamaz ve bunu sorar. Babası mutlaka gelmesi gerektiğini söyler. Çünkü listeyi hazırlamış ama çok önemli bir gerekliliği atlamıştır. Herkese bir seferde mutlaka sadece yarım fincan kahve verilmelidir. Oğlu ilk bakışta bunu anlamaz ve neden tam fincan kahve verilmediğini sorgular. Babası grupta elleri titreyen iki yaşlı üyenin olduğunu söyler. Kahve fincanlarının yarısı dolmadığı sürece kahve Gemara'nın veya kendisinin üzerine dökülecektir. Bu ihtiyaçları nedeniyle utanmasınlar diye yarım fincan kahve vermeyi istemiştir. Bu hiç kimseye herhangi bir rahatsızlık ya da acı vermeden tozdan nasıl kaçınacağını, mükemmel temiz bir Yahudi yaşamını nasıl yaşayacağını anlayan bir sadik örneğidir.
Bu mücadeleyi yürütürken güçlü ve kararlı olmak gerekir. Hem evimizde hem dışarıda tüm ilişkilerimizi her türlü tozdan temiz tutarak etrafımızdakilerin ve kendimizin huzurunu sağlamaya yardımcı olalım. Şabat Şalom.